Ankara Bilim Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü. Hoş geldiniz. Bölüm Başkanı'nın mesajı. Sosyal bilimlerin farklı disiplinlerinden beslenen eleştirel bir bakış açısı temelinde kurduğumuz bölümümüz iletişim, teknoloji ve bilgi çağında toplumu anlamayı ve dönüştürmeyi hedefleyen geleceğin yaratıcılarını, medya ve iletişim profesyonellerini ve bilim insanlarını yetiştirmek üzere yola çıkmıştır. Bölümün amaç ve kapsamı. Yeni Medya ve İletişim Bölümü olarak nitelikli bilim insanları ve sektör uzmanlarını dahil ettiğimiz akademik kadromuzla beraber siz kıymetli gençleri iletişim bilimleri, sosyoloji, edebiyat, siyaset bilimi ve felsefe gibi farklı alanların sağladığı geniş bir entelektüel dünyayla buluşturmayı amaçlıyoruz. Taban puanlar, burslar, kontenjanlar. Yeni Medya ve İletişim Bölümü 2023 yılı öğrenci kontenjanı 33'tür. Bölümümüz 2022 yılından itibaren tam doluluk sağlamış olup, 2024 yılında da öğrenci kontenjanlarında artış olacağı öngörülmektedir. Üniversitemiz, bölüm kontenjanının %90'ına %50 ya da tam burs imkanı sağlamaktadır. Öğrenci kontenjanlarının 4'ü burslu öğrencilere ayrılmış olup, %50 burs olanağı da 29 öğrenciye sağlanmış olup, öğrenci kontenjanının çoğunluğunu oluşturmuştur. 2022 yılına göre, %50 burslu öğrenci kapasitesi, 11 öğrenci arttırılmış olmasına rağmen taban puanında ciddi bir değişim olmadığı gözlemlenmiştir. Kent merkezinde yer alan kampüsü, gelişen fiziksel olanakları, donanımlı ve multidisipliner akademik personeliyle, öğrenci kontenjanlarının ve taban puanlarının artan bir ivme gösterdiğini söylemek mümkündür. Akademik personel. Profesör Doktor Yavuz Demir. Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Serra Sezgin. Doktor Öğretim Üyesi Yeliz Dede Özdemir. Araştırma Görevlisi Murat Özdemir. 1. Yıl Dersler. İletişime giriş. Sosyal bilimlerde temel kavramlar. Görsel tasarım. Medya yapımı. Fotoğrafçılığa giriş. Film, tarih ve kültür. 2. Yıl Dersler. Kurgu ve postprodüksiyon. Yaratıcı yazarlık. Kitle iletişim teorileri. İletişim sosyolojisi. Sosyal bilimlerde araştırma yöntemleri. Yeni medya ve toplum. Eleştirel düşünce. Yapay zeka ve veri etiği. 3. Yıl dersler. Bütünleşik pazarlama iletişimi. Dijital sanat. Dijital içerik üretimi. Politik iletişim. 4. Yıl dersler.
Dijital kampanya tasarımı. Yeni medyada güncel tartışmalar. Yeni medya ve gazetecilik. Kültürel ve yaratıcı ekonomiler. Profesyonel staj. Mezuniyet projesi. Bölüm içi seçmeli dersler. Dijital oyun ve kültür. Popüler kültür. Örgütsel iletişim. Kent sosyolojisi. Medya izleyicileri. Hikaye anlatma sanatı. Görsel iletişim. Ütopyalar ve distopyalar. Yaratıcı endüstrilerde girişimcilik. İleri fotoğrafçılık. Web dizileri prodüksiyonu. Transmedya hikaye anlatıcılığı. Sanat ve bilim. Yaratıcılık ve emek. Bölüm dışı seçmeli dersler. Psikoloji ve sinema. Fransızca dersler. Rusça dersler. İspanyolca dersler. Geometrik katlama algoritmaları ve origami. Popüler televizyon dizileri. Sinemada mekan tasarımı. Yapay zeka tasarımı dersleri. Bilgisayar destekli tasarım. Duyarlı web tasarımı. Sağlık hizmetlerinde gelecekteki eğilimler. Dijital çağda sinema. Açık sınıf ortak dersler. İklim değişikliği kampanya tasarımı ve proje hazırlama. Medya ve terör. Müzik ve insan. Diplomasi ve göç. Ankara dersi. Ticari istihbarat. Kültür politikaları. Müze kültürü. Temel iletişim becerileri. İşaret dili. Temel sanat. Sağlık bilişimi. Netflix ile sinema dünyasına giriş. Kampüs kültürü. Bölümümüz %100 İngilizcedir. Çift anadal ve yandal programlarımız bulunmaktadır. Dünyanın saygın üniversiteleriyle anlaşmalı Erasmus programlarımız vardır.